Gaziantep merkezden herkese merhaba. Bugün sizlere Gaziantep'in merkezinde bulunan küçük, minicik, minyatür minaresiyle beraber <clears throat> kutu gibi tabiri caizse olan Hacı Veli Camii'ni tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi kesme taşlardan yapılmış, yapanı ve yaptıranı tam olarak bilinmemekte olan, çünkü herhangi bir kitabesi yok, bin altı yüz kırk beş yıllarında yapılan Hacı Veli Camisi. Şimdi birazdan içine gireceğim. Arkadaşlar buraya halk arasında da küçük cami olarak adlandırıyorlar. Gaziantep sokaklarında gezerken dikkatimi çekti ve bu camiyi sizlere tanıtmak istedim. Şöyle kapısından gireceğiz ve içini sizlere tanıtacağız. bin altı yüz kırk beş yılında ilk önceleri mescit olarak inşa edilmiş. Daha sonra bin altı yüz doksanlı yıllarda minare ve içerisine minber eklenerek camiye çevrilmiş arkadaşlar. Şöyle bahçesinde şadırvanı var. Şöyle küçük minyatür bir cami. Evet, içerisine girelim. Hemen son cemaat yeri. Tavanı düz. Ahşap. Şöyle içeri girdiğimizde bakın, gerçekten çok ufak, küçük bir cami. Şimdi mescit nedir? Cami nedir? Cami cem olmak, yani cemaat, toplanmak manalarına gelir. Müslümanların bir imamın arkasında toplanarak toplu bir şekilde namaz kılmalarına cemaatle namaz kılmak deniyor. Camiler de toplu bir şekilde ibadet yapılan, insanların ibadet yaptığı, toplandığı, bir araya geldiği ve cuma günleri de cuma namazını kılıp imamın hutbe okuduğu mekanlara cami diyoruz. Mescid ise içerisinde minber ve caminin dışında minaresi olmayan yerlere de mescit diyoruz. Bakın burada da dedelerimiz Kur'an-ı Kerim çalışması yapıyorlar. Ee, burada da biz minber göremedik. Aslında burası bir mescit hükmünde arkadaşlar. Tarihte ilk mescit biliyorsunuz Küba Mescidi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabeleriyle beraber Mekke'den Medine'ye hicret ettiler altı yüz yirmi iki yılında.
Mekke'den Medine'ye giderken Medine'ye yaklaşık yedi sekiz kilometre yakınlarında Küba isminde bir köy vardı. Peygamber Efendimiz burada durakladı, konakladı ve burada ilk Küba Mescidini inşa etti. Ve bu inş- mescidin inşaatında da Peygamberimiz bizzat kendisi taş taşıyarak çalışmıştır.
كلاهما فلا قل لهما
Küba Mescidi Müslümanların ilk mescidi ve takva üzerine kurulmuş
Uffin neye mi vuracağım?
bir mescit. Bu anlamda da
Tamam. Uffindir.
tarihte ve İslamiyet'te de yeri var.
Yani uffini B'ye mi vuracağım?
Bakın burada bir Kur'an çalışması var.
Tamam. Uffin dedim.
E, bak üf dedi mi o, o iki üstün veya
Tamam.
Selamünaleyküm.
yumuşacık
Hoş geldin, aleykümselam.
Şöyle kameraya çekiyorum ama sizi.
aleykümselam. Kolay gelsin amca kardeşim.
Şimdi biriniz öğretiyor, biriniz öğreniyor mu?
Evet.
Bu benim öğretmenimdir.
Aha, maşallah.
Evet.
Ben iki yıl, iki yıllık
Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
talebeyim.
evet.
<laughs>
Siz çalışıyorsunuz şu anda.
Evet.
Kur'an-ı Kerim öğrenmeye çalışıyor. Ne kadar öğrenebildiniz mi?
O kadar yani. Güzel.
Yaş kaçtı amca?
yetmiş beş.
yetmiş beş yaşında maşallah.
Yeni öğrendim.
Siz kaç yaşındaydınız?
seksen.
seksen yaşında.
Evet.
Vay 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 maşallah.
Ay Allah'ım sen, amin
Allah uzun ömürler versin amca.
Allah razı olsun.
senin sana da versin inşallah.
Şimdi e, gördüğünüz gibi öğrenmenin yaşı yok.
Yok öyle yok.
Bakın seksen yaşında isim neydi?
Enver, Enver amca, Enver amca.
Enver amca. Evet, Enver amca, Muzaffer amca.
Muzaffer.
Şimdi Enver amcamız seksen yaşında Muzaffer amcamıza Kur'an-ı Kerim öğretiyor.
Evet.
Maşallah. Bakın.
Maşallah.
Şöyle siz devam edin. Ben böyle çekeyim. Siz yine yani ben yokmuşum gibi siz çalışmaya devam edin.
Üf, he, üffün.
Uffin. Şimdi bak bak. Uffin deyip duracak mıyım yoksa birleştireceğim mi?
Durmayacağım, yok. Uffin, bak uffin.
Tamam. Ha, onu kast, onu onu arıyorum.
Uffin vela. He.
Uffin ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerime.
He. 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 Güzel, buyur.
Evet. Gördüğünüz gibi <clears throat> bu cami mi diyeyim artık, mescit mi diyeyim, bu bulunduğumuz mekanda da Enver ve Muzaffer amcamız güzel bir çalışma yapıyorlar. İnşallah bu videoda herkese örnek olur. Gençler, bakın görüyorsunuz değil mi? Öğrenmenin yaşı yok. Sizler de genç yaşlarınızda bu gençliğin kıymetini bilip değerlendirin. Allah'ın emri olan yüce kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim, öğretelim. Antep'ten, Hacı Veli Camii'nden.
Herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun diyorum. YouTube videomu, YouTube videolarımı sakın beğenmeyin. Ve kanalıma da abone olmayın. Abone olursanız ne olur? Türkiye'nin en eski tarihi camilerini en detaylı bir şekilde anlattığım videoları görmüş olursunuz. Bir şeyler öğrenmiş olursunuz. O yüzden sakın ne kanalımı beğenin, ne abone olun, ne de paylaşın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.